Şunu duyman gerekiyor. Şu an üzgün olman, mutsuz olman, korkuyor olman manifestini hiçbir şekilde bozmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en yıkıcı, en böyle sizi mahveden olayların arasındayken nasıl manifest yapabilirsiniz bunu anlatacağım. Çünkü bence bu gerçekten büyük bir sorun hepiniz için ve bunu aşmanız gerekiyor. Bu durumlardayken dahil çok büyük şeyler yapabildiğinizi görmeniz gerekiyor. Ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmaya devam edebilirsiniz. Şimdi hemen konuya geçmek istiyoruz. Bu arada danışmanlık almak isteyen arkadaşlar aşağıda katıl butonuna tıklayıp danışmanlık alabilir ve ilgili formu doldurmak için topluluk bölümünde ilgilendiği konuyla ilgili formu doldurabilir diyorum. Şimdi konuya geçebilirim. Herkes şunu aslında şundan korkuyor. Kendimi üzgün hissediyorum, mutsuz hissediyorum, bir şeylerden korkuyorum. Ee, yalnız kalmaktan korkuyorum, terk edilmekten korkuyorum, tek başıma kalmaktan korkuyorum vesaire. Ve ben bu durumların içerisindeyken ya da çok yıkıcı olaylarla karşılaşıyorum her gün. Karşıma farklı farklı senaryolar çıkıyor. Ben bu durumun içindeyken hala manifest, yani bilinçli olarak istediğim şeyi manifest ettirebilir miyim? Bunu merak ediyorlar. Şunu söylemem gerekiyor. Eğer biri sana şöyle bir şey söylüyorsa, ha sen yanlış hissettin o yüzden e, olmadı. Ya da ha sen yanlış yanlış düşündün hep o yüzden olmadı. İşte negatif negatifsin sen, negatif kalıyorsun durumların içinde. O yüzden istediğin olmuyor arkadaşlar. Bilin ki yalan söylüyor. Çünkü bilinç bu şekilde çalışmıyor arkadaşlar. Bilinçaltınız da bu şekilde çalışmıyor. Yani siz iki üç kere negatifi düşündünüz diye E, gelip bu sizin başınıza kötü bir olay çekmiyor arkadaşlar. Durum keşke o kadar e, kolay olsaydı. Bu o zaman iki üç kere mutlu bir şey düşünürdük ve hemen o kayıtlar yıkılırdı, yerine temizlenirdi, hemen fırt diye önümüze çıkardı. Ama kötü kayıtlarımız hala hazırda olduğu için maalesef bir iki kere düşündüğünüzde bile karşınıza çıktığında ben işte böyle böyle düşündüm, o yüzden oldu diye kendinizi suçluyorsunuz. Bu video işte tam da kendinizi hiçbir şey için suçlamamanız için yapılmış bir video. Çünkü ben şuna inanıyorum arkadaşlar her seferinde. İnsan olmak e, duyguları yaşamayı kapsıyor. Hepimiz insan olarak yaşıyoruz. Bu e, insan benliğimizden yaşıyoruz. Ve doğal olarak insani duygularımızın olması kadar normal bir durum yok. Üzülebilirsiniz, ağlayabilirsiniz, sinirlenebilirsiniz, depresyona bile girebilirsiniz. Tamam mı? Sadece şunu savunurum ben hep. Bu durumun içinden kendinizi çıkartmak, kendinizi, yani sizi çıkartacak kişi kendinizsiniz. Bunun farkında olarak buna göre yapmak zorun, yap, çalışmaları yapmak zorundasın. Eğer ki Kendini bu durumdan çıkartmak istemiyorsan, bak bu depresyondan kurtulmak istemiyorsan, bu kötü durumda kurtulmak istemiyorsan, o zaman sana dünya üzerindeki hiçbir insanın dediği de etki etmez, yaptığı da etki etmez. Seni en usta böyle psikiyatristlere, psikologlara gidin, sizi oradan çekip çıkaramazlar arkadaşlar. O yüzden evet, kötü hissedebilirsiniz. Yaşadığın koşullar şu anda çok zor olabilir ve sen e, başarısız hissediyor olabilirsin kendini. Ama bu demek değil ki senin istediğin yola e, ulaşamayacaksın. Şimdi evet, bilinçten bir yaratım var. Bunu bir netleştirelim. Sonuçta bilinçte düşündüğümüz şeyde bir yaratım var. Evet, manifest, yani bilinç, manifest diye bir şey zaten var. Yani tezahür zaten beynin doğal aktivitesi. Bilinçli manifest diye de bir şey var. Tamam, bunların hepsi okey. Ama sonuç itibariyle herhangi bir şey yaşadığında, yaşadığın her acının, her kötü olayın, her berbat durumun sorumlusu da sen değilsin arkadaşlar. Eğer döngüsel olarak aynı şeyleri yaşıyorsanız evet, bunun sizin payınızın olduğunu söylüyorum hep. Ama en ufak bir şey olduğunda da bu benden oluyor demek değil. Bunu sahiplenmemek gerekiyor aslında. Evet, bir kötü bir durum yaşayabilirsiniz. Hayatın içinde yaşıyorsunuz arkadaşlar. Her zaman bunu her videoda tekrarlıyorum. Self konseptinizin çok iyi olmuş olmuş olması sizin hayatınız boyunca hiç kötü bir deneyim yaşamayacağınız anlamına gelmiyor. Hayat bu. Önemli olan sizin self konseptiniz o deneyime nasıl tepki vereceğinizi, nasıl reaksiyon vereceğinizi belirleyen aslında özellik oluyor. Ve ona verdiğiniz reaksiyon da sizin bilinçaltı kaydınız olarak zaten size dönüyor. Ve biz hayatı her zaman insani tarafımızdan yaşıyoruz arkadaşlar. Ego var, duygular var, korkular var. Ee, sen bunların hiçbirinin çoğunun farkında değilsin yaptığında. Yani direkt yaşadığında bunu anlayabiliyorsun. Bir şey seni yıkmış olabilir, bir ayrılık yaşamış olabilirsin, bir aldatılma yaşamış olabilirsin. Hatta bir aldatma yaşayıp pişman olmuş olabilirsin. Bak bu da hani bundan kimse bahsetmiyor ama bu da bir şey. Maddi bir krizin içerisinde olabilirsin. Belirsizlik içinde kayboluyor olabilirsin. Ne yapacağını bilemiyor olabilirsin. Kayıp korkusu, kaybetme korkusu, kayıp korkusu, bunların hepsini şu an yaşıyor olabilirsin. Bunlar çok yüksek stresli deneyimler aslında. Kalp kırıklığı yaşayabilirsin, hayal kırıklığına uğramış olabilirsin. Gerçekten yüksek stresli deneyimler bunlar. Ve herkes için etkisi farklı bu olayların. Bunu da işte bu etki farklı olmak neye göre değişiyor arkadaşlar? Self konseptinize göre değişiyor. Yani aslında klasik bir tavsiye vardır. Herkes şey şunu şey yapar. Ya işte bunu üzülme ya. İşte takma kafaya geçer. İşte bunu ciddiye bile alma vesaire gibi yorumlar vardır ya. İşte aslında bunların karşınızdaki kişiye hiçbir faydası yok arkadaşlar. Deneyimi nasıl yaşaması gerekiyorsa o şekilde yaşamak, yaşa, yaşayacak ve senin bir şey diyor olman onda bir farkındalık bir şey yaratmayacak. Okay? Çünkü kaydı hala o şekilde duruyor.
Bundan dolayı da tetiklendiğiniz bir şey varsa bunu lütfen fark edin. Yani ben böyle şeylerden fark ediyorum ve bu durumlardan kendinizi çekip çıkarın arkadaşlar. Bu durumların içine daha da girmeye çalışmayın. Birini, birine baktığınızda üzülüyorsanız bakıp bakıp daha da çok kendinizi üzmeye çalışmayın. E tamam anladın işte, üzülüyorsun görünce, e bakma. İşte kendini sevmek bu böyle bir şey. O zaman engelle her yerden, bitse bir daha da görmezsin hiçbir şey. Ya da eğer gerçekten hani birinin davranışından rahatsız oluyorsanız mesafe koymak zorundasınız. Yani hani ne kadar severseniz sevin, ne kadar aşık olduğunuzu söylerseniz söyleyin. Bunu yapmak zorundasınız. Kendinizi sevmek böyle bir şey çünkü. Ve kabullenmek, bir şeyi kabul etmek pes etmek demek değildir arkadaşlar. Bir şeyi kabul etmek şu anda durum böyle okey demektir. Ve bunun hakkında bununla mücadele etmemem lazım. Yani kabullenmek aslında şu. Şu an yaşa-, bu yaşanıyor ve görüyorum. Ama ben bunun için kendimle savaşmayacağım demektir pes etmek arkadaşlar. <clears throat> Aman pes etmek diyorum, kabullenmek. Anlaştık. Yani ben bunun için kendimi üzmeyeceğim. Şu an bu yaşandığı için kendimi konuyla ilgili üzmeyeceğim demektir. Anlaştık. Ve sürekli şöyle bir şey yapıyorsunuz. Bu da hani işte bunu ben yarattım. Benim negatif inançlarımdan dolayı oldu. İşte demek bir şeyleri yanlış yapıyorum. Hayır. Okey? Yani bunu her, yani şimdi hiç aldatılma kaydı olmayan bir insan aldatılır mı? Aldatılabilir. Bak hiç görmemiş bir insan da aldatılabilir. Ha ne kaydı vardır mesela? Evlilikler kötüdür kaydı vardır. Okey? Evlilik aldatılmayı düşünmese bile evliliğin kötü olduğu onu aldatılma yoluyla kanıtlanabilir. Bak bu da başka bir şeydir. Ama bazen de şöyle bir şey olur. Ee, yani senin için alakan olmayan bir şekilde kötü bir şey başına gelir. Mesela ben buna kazayı örnek veriyorum. Yani kimse ben kaza yaparım, kazadayım, kazalı, kazaya gidiyorum demez. Ama bazen yapıyorsun. Ama bu sana aa işte benim bilinçaltı kaydımdan oldu değil. Ya da bir insan size kötü davranıyor. Bu illa senin bilinçaltına insanlar bana kötü davranıyor kaydından olmak zorunda değil. Bir kişi öyle davrandı diye. Ha yüz kişi öyle davranırsa evet. Ama bir kişi öyle davrandı diye şey yapıyoruz. Hatta bu döngüsel, işte bu danışmanlıkta aşk manifesti olarak yapıyoruz ya. Soruyorum önceki ilişkilerinde tekrar eden bir döngü var mı diye. Eğer döngü yoksa zaten e, bu olay ilk defa başına gelmiştir. Bunu kabul etmek zorunda değilsin. Senden dolayı olmak zorunda değil. Yani herkesin yanılgısı şu. Bilinçaltınızı kayıtları değiştirince ben hiç kötü bir olay yaşamayacağım. Böyle bir şey yok. Yani ya- yaşama ihtimaliniz olabilir. Hayat bu arkadaşlar. Ve Ee, Bunlar seni aşağı çekiyor işte, ben yanlış yapıyorum, ben bir şey eksik yapıyorum, ben onu yapamıyorum. Ya da mesela istediğiniz şey olmadığında bunu çok yapıyorsunuz. Ben kesin bir şeyi yanlış yapıyorum. Yapmıyorsunuz arkadaşlar. Bunun <laughs> zaten böyle allem kallem bir formülü yok. Düşünüyorsun, gözünde canlandırıyorsun, olumlamanı yapıyorsun, oluyor. Yani formül bu kadar basit. Ve hani ben kendimde de bunu çok zor zamanlar yaşadığım dönemler oldu. Hatta yakın dönemlerde bile çok zor şeyler yaşadığım e, durumlar oldu ama hiçbiriniz fark etmediniz. Hiçbirinizin ruhu bile duymadı çünkü bunu hiç yansıtmadım ben size. Çünkü ben bunu problem olarak görmedim. Evet, kötü bir şey yaşamış olabilirim. Evet, kötü bir deneyim geçirmiş olabilirim ama bunu kendime mal etmedim. Demedim yani benim yüzümden oluyor işte o yüzden ben bunlarla mücadele ediyorum. Hayır, yani o, o, o kişiye ait bir problem, benim problemim değil. Ve hani beni kötü durumda bırakmış olsa bile kendi durumumdan kendim kendim çıktım arkadaşlar. Başka birinden medet ummadım ya da karşı taraftan bir şey bekleyerek yapmadım bunları. Anladınız mı? İşte bu self concept'in önemi bu. Anladınız mı? Ve olayı tersine döndüren de self concept. Siz self concept reaksiyonunuzu verdiğiniz zaman bilinçaltı diyor ki ha bizim bu başımıza gelen olay bizim kayıtlarımız arasında değil. Biz böyle davranmamamız lazım o zaman. Bizim başımıza bunun gelmemesi lazım. O zaman şunun geleceğini kanıtlayayım. Ne yapar? Karşı tarafı dönüştürür ya da karşı olayı dönüştürür ya da problemin çözümüne getirir. Anlaştık. Böyle çalışıyor. Ve hani sırf mesela kendim için örnek veriyorum. Hani tezahür etmeyi bil, yani nasıl bilinçli tezahür edeceğimi biliyor olmam beni otomatik olarak böyle iyi hissettirmedi. Yani ben de korktum, ben de endişelendim bazı olaylarda. Kendim, yani tek yaptığım şey kendimi suçlamamak oldu. Yani benim yüzümden oldu bunlar dememek oldu arkadaşlar. Olaya daha gözlemsel yaklaşabilmek oldu benim artım aslında. Ve hani hep şunu biliyorum bir şey olduğu zaman bu geçici bir durum. Yani bu ben bu koşullara ait değilim. Hani ben vazgeçmiyorum. İstediğim şeyden vazgeçmiyorum sırf durum böyle olduğu için. Ya da durumun vahimiyetine bağlı şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani hani tamam ben bunu istedim ama yani şunu da gördükten sonra insanın içinde bir istek, arzu bir şey kalmıyor, ölüyor dediğiniz durumlarla da karşılaşacaksınız. Deli gibi yanıp yutuştuğunuz adamları böyle şey yapacaksınız arkadaşlar. Bunu mu beğenmişim ben diyeceksiniz. Anladınız mı? Yani bazen bu da olacak. Yani sen böyle ne kadar olsa da yani şey diyeceksin, bir hareketini göreceksiniz mesela, bir şeyini göreceksiniz.
O istek, mistek, arzu falan hepsi ölecek içinizde bir anda. İşte o da sizin geliştiğinizi anlatacak. Siz artık o tip şeyleri kabul etmediğinizi anlatacak. O adam eskiden de öyle davranıyor muydu? Davranıyordu. Ama siz bunu o gözle göremiyordunuz. Anlaştık. O yüzden diyorum, ee, istediğinizden vazgeçmek zorunda da değilsiniz ama bir şeyi de isteme, yani hani şunu da yapmayın kendinize. Özellikle özel kişi için söylüyorum bunu. Sırf ben vazgeçmeyeceğim, tutunacağım, bilmem ne yapacağım diye size hiç uymayan, sizi yani en iyi versiyonunu çekmek demek adamın yani üniversite mezunu olmayan bir adamı doktora haliyle alacaksınız demek değil. Okey? Yani bak ben şunu anladım. Size karşı davranışlarını değiştirebiliyorsunuz ama değiştiremediğiniz bazı şeyler var. Mesela işte bunların içinde eğitim seviyesi olabilir. Yani lise mezunu bir adamı doktora mezunu biri olan olarak dönüştüremiyorsunuz. Böyle bir şey yok ve o adam hep öyle cahil kalıyor. Yani e, yani çok size olan tavırları değişmesi konusunda okey. Ama onun dışında kişinin işte doğduğu yeri değiştiremediğiniz gibi, işte yaşını değiştiremediğiniz gibi değiştiremeyeceğiniz faktörler var. Ve bu değiştiremeyeceğiniz faktörler size eğer tıkıyorsa işte o konuda yapabileceğiniz hiçbir şey. Doğduğu şehir diyelim, sevmiyorsunuz o şehri. Takıntınız var. Bunları değiştiremezsiniz. Anlaştık. O yüzden bunun istek değişimine de uğrayabilirsiniz bu self konseptten sonra. Şimdi özellikle kendinize çok şefkat göstermeniz gerekiyor. Ee, kötü durumların içinden geçerken. İşte ağlayarak da yapabilirsin, tetiklenerek de yapabilirsin, korkuyla da yapabilirsin ama illaki ilerlersin. Okey? Bir şekilde buna cesaret etmen gerekiyor o ilerlemeye. Ve çok da önemli bir şey söyleyeceğim. Eğer yaşadığın durum e, seni fiziksel olarak veya duygusal olarak tehlikeye sokuyorsa önce arkadaşlar güvenlik. Okey? Hiçbir şey sizin güvenliğinizden daha daha önemli değil. Lütfen sırf bir şeyleri vazgeçmedim demek için kendi güvenliğinizden ödün vermeyin. Bunu da e, özellikle söylemek istiyorum. Önce güvenlik. Kendinizin full bir şekilde güvende olduğunu emin olacaksınız. Öncelikle bunu söyleyeceğim. Bunu buraya eklemek istedim çünkü çok deli deli şeyler yapan arkadaşlarımız var. Ve hiç olmayacak şeyler için yapan arkadaşlarımız var. O yüzden siz güvende değilseniz önce güvenlik arkadaşlar. Size fiziksel veya psikolojik olarak herhangi bir zarar gelmemesini sağlamak zorundasınız. Anlaştık. Geleceğini düşündüğünüz bir ortamda bulunamazsınız. Bak bu kadar açık ve net söylüyorum. Manifeste sonra, tezahür sonradan gelir. Tezahür illaki bir şekilde yaparsınız. Okey?
Önce yardım istemek olabilir. Danışmanlık bunun için var. Ee, bu bir zayıflık değil. Bu bir hani ben yapamıyorum, bana yardım eder misin kısmı değil. Kendini cezalandırıl-, cezalandırmak zorunda da değilsin hiçbir şey için. Yani ben bunları bunları düşünmüşüm. Bunlar bende kayıtlıymış. Bu yüzden bunları bunları yaşadım. Ama şimdi artık ben bunun şeyini anlıyorum. Bu da arkadaşlar değil. Bunları unutun. Okey? Kendinize yüklenmeyin. Hiçbir kötü durum kalıcı değil. Tamam mı? Vazgeçmediğin sürece, kendinden vazgeçmediğin sürece senin istediğin ne varsa zaten önüne gelecek. Zaten önünde oluşacak. Tek yapman gereken aslında kendine sahip çıkmak. Bu kadar basit. Kötü durumda da olsan, iğrenç durumda da olsan sen hayır ben bu koşulları görüyorum, kabul ediyorum, şu an bu yaşanıyor eyvallah ama benim ben bu gerçeklik bana ait değil diyebilmek aslında. Anlaştık. Çok uzun bir video oldu biliyorum. Umarım <laughs> buraya kadar sıkılmadan gelebilmişsinizdir. Sizi çok seviyorum, öpüyorum.